Ebu Davud'un rivayet etmiş olduğu bir hadiste yani Deccal'in çıkışının yakın olup olmadığını inceliyoruz. Onun alametlerini inceliyoruz. Diyor ki insanlar iki gruba ayrılacaklar. Birisi nifaksız iman grubu, diğeri ise imansız nifak grubudur. Böyle olduğu zaman o gün ya da ertesi gün Deccal'i bekleyin. Demek ki insanlar iki safa ayrılacaklar. Birisi iman, öyle bir saf ki onun içerisine nifak girmez. Diğeri nifak, öyle bir nifak ki içine iman girmez. Benim zannımca böyle işin ikiye ayrılacağı, iki cemaat olacağı, üçüncü bir cemaat yok. Böyle bir cemaatin olacağı ya Melheme-i Kübra anında ya da biraz önce olacak. Mehdi Aleyhisselam'ın olmuş olduğu, gelmiş olduğu zamanda olacak bu. Çünkü neden? Çünkü Mehdi Aleyhisselam gelmeden işler hep bir tefrika, istikametsiz ve böyle bir cemaatin bütün olmadığı bir zaman olacağını Nebi Aleyhisselam bizlere söylüyor.